Aa! Kırıldı.
Şaka yaptım. Çöp ya. Demosu var, yaptığı hareketlere bak.
O manuel çok zor ya. Niye yapıyorsun burada?
Çok zor. Şöyle bir fotoğraf alırsın.
Ha?
<laughs> Fotoğraf. Yat lan.
Nasıl küçük yapıyor lan? Çok altı manyak bir şey. Şu kadar kaldırıyor yerden.
Sikerim ben ha. Oha. Git. Yavaş. Yavaş.
Ona korktum lan.
<laughs> Önden girsen. Tamam şöyle düz giderken süreyim biraz.
Aga.
Ha.
Videoları izlediğinde bana az önce ne olduğunu göreceksin.
<laughs>
Son basamakları bir basarak şey yaptım.
Gördün bu arada. Oğlum çok iyi be.
Ama aktivitesi niye geliyor ya?
Çok oğlum ya.
Aga bu arada yakıştı ha.
Ne?
Yakıştı. Senin olsun.
Tabii oğlum.
Senin olsun.
Eyvallah. <laughs> İhtiyacım yok kanka. <laughs>
Tamam oğlum, sende Y T var.
Oğlum bak. Benim bisiklete
Bunu yirmi beş bine satıyorum, satılırsa şeyi alacağım, Y T'yi alacağım şu Erdinç abinin. Aga ya otuz üçü neresi bilmiyor bu.
böyle ineceksin.
Acaba şu an nasıl çekiyor?
Hadi görüşürüz.
At.
Sarp sırtına değdireyim mi tekere?
Siktir, hayır. Hayır lan.
Polisler polis. Sarp bize de bak, tamam mı? Kamerayla.
Tamam.
Şimdi değil lan.
<laughs> Ya sen araba gibi anan.
Yalnız bu kask efsaneymiş ya. Ne kadar lan bunun fiyatı?
iki yüz elli.
Çok iyi ya.
Aga da yok işte.
Ne yok?
Şuradan gidelim. Şeyde yok. İzmir bisiklette Nafiz abi de vardı.
Tarık abi de var oğlum bunların.
Yok. Bu, bunda yok stok.
Getirtirim. Gençler.
Bak şimdi nasıl emecek izle.
Bas oğlum bas. İnşallah dereye kırılmaz.
Araba var.
Araba. Şu an kayıt. İnşallah kimse satmaz.
Oç. Aa, kırıldı lan. Aga.
Ha, gel gel.
<laughs>
Geliyor.
Geldik. Ay hayatımda ilk defa atacağım, zor mu? Oo, bu neymiş ya? Aa, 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 aa,
Ne yapıyorsun oğlum?
aa, aa, çok zor.
Sarfı taklit ediyorum. Aga baksana ses yok ya. Oğlum çok güzel bir şey ya. Lan ne yaptın?
Ha? Abi bozuldu.
Hadi atla ya.
Bunda bozuldu atladım.
Şşş. Yapma yapma aga, o rampa güzel.
Bizim abi cidden bizim abi.
Atlamıyor mu?
Atladım işte.
Oğlum bağlayacaksın orayı.
Sikerim ananı ya. Çekil bir alayım. İyiydi.
Neyim oldu ki?
Yarak.
Aga o videoları bana atsana, videoya koyacağım.
Ya öyle değil salak, şuradan geliyor.
Efe senin düşüşü de at, tamam mı?
Tamam amına koyayım.
Videoya koyacağım.
Ya gel hemen gel. Dönmesi de dert değil.
Evet gördünüz şimdi. Velet Efe düştü.
Yamuk işte ama.
Bir de K T M bisikleti var bak bak. on yedi bin liralık bisiklet. İkisi de on yedi bin lira. İkisi de atlayamıyor.
Niye? Hayır.
Benim dört bin liralık bisikletim var.
Aga fırçık.
Atlayabiliyorum. İşte önemli olan bisiklet değil, sürücü. Bak velet düştü bak. Velet. Öteki de Burak Uzun'un bisikleti var. Atlayamıyor velet.
Ya
Korkak.
olunca ne oluyor?
Aga şimdi düşüyormuşum. <laughs> Ya oğlum bunlar çok ağlıyorlar ya. Öğreteyim şunlara bir daha. Evet öyle dedim diye şimdi düşerim ben kesin. <clears throat> Oğlum vites atıyor ya. Atma atma. Efe. Şuradan geleceğim. Vites atıyor ya. Atarsa hızım kesilecek. O yüzden toparlayabileyim diye buradan geçeceğim. Atıyor. Bir de attı. Beyler böyle atlanıyor. Bak Efe böyle atlanıyor, tamam mı abicim?
Aya.
Sözde table koyacaktım.
Neden oldu biliyor musun?
Ya Efe ağlama işte, düştün.
Bakayım videoya.
Kapadım artık.
Sanki telefon senin. <laughs>
Aga ben bu pedallar bana küçük geliyor galiba, oturtamıyorum artık.
Bak mala bak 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 bak. Bak. Pedal yok oğlum bende. Hadi beyler çık. Sarp kaç.
Niye oğlum?
Gidiyorum. Bu nasıl bir zincir ya? Ses yok ses.
Oh! Hayvan gibi sarsıldım lan.
Bak.
Aga çok sarsıyor ha.
Evet.
Frenler tutmadı benim.
Efe.
Ama.
Bir de hadi. İn. Sarp in.
Burayı da mı iniyoruz ya?
İn in in. Video hadi.
Oh.
Her seferinde bu zincir atmak zorunda mı?
Ellerime bak. Allah.
Bir dakika.
Oh. Oğlum. Bileklerimi hissetmiyorum.
Bileklerime kadar acıyor. Arkandayım. Manuelle.
Hadi valla şu an
Sarp çekil Sarp.
Aga ben bunun yüzünden gidemiyorum ki.
Aga bak bakayım bir. Sarp dur. Aa sağa bak sağa bak.
Siz önden gidin. Ben arkamdan gidin. Veya önümden gideceğim de yavaş gidiyorsun.
Çek çek.
Kapatayım mı şimdi? Onu sikeyim. Wow! İn.
Başla başla direkt başla.
Oğlum dur lan.
Ne yapıyorsun lan burada?
Oho! Lan aktarıcı şeyde unuttum.